Bugün arılara e, fondon şekeri vereceğiz. Kışın e, açlık çok önemli. Arıların açlığını kontrol etmek, bal stok durumunu kontrol edip ya ballı çerçeve ya da e, fondon şekeri e, kekten biraz daha yumuşak, yemesi daha kolay oluyor. Arı harım, hava, hava müsait olduğu zamanlarda e, verilen fondon şekerini yiyip yatak yaptığı yerin en yakınına çekiyor, taşıyor. E, kışı rahat geçiriyor. Açlıktan ölme riski azalıyor. Onun için önemli. Özellikle İç Anadolu bölgesinde Şubat, Mart aylarında e, açlıktan e, sönen kovan çok olur. Açlık kontrolünü iyi yapmak gerekiyor. Çünkü Mart ayına doğru arı yavru atmaya başlıyor. Tüketimi hızlanıyor. E, kovanı açmasan da kovanı elinle kontrol edip eğer çok hafifse açıp yanlardan boş çıtaları çekip ballı çerçeve ya da e, hiç bal yoksa ballı çerçeve konması lazım. Ama az çok yiyeceği varsa fondon şekeri vermeniz yeterli olur. Şimdi fondon şek-, fondon, e, naylonu da şöyle çok az aç-, açmamız gerekiyor. Çok açarsak akabilir aşağı. Yani şu şekilde az bir şey açsak yeterli. Bunda çıtaların şöyle yanlamalığına şöyle koyunca çıtaların üstüne diğer çıtaların arasından geçiş yapabilir. Şu şekilde yeterli. Şimdi şu kovanımızı bir kontrol edelim. Bakalım. Evet, bir tane vermişiz. Ama çok uzakta kalmış. Şimdi tam kümenin olduğu yere vermemiz gerekiyor ki arının fondana ulaşması kolay olsun. Şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde. Şunu da şöyle yakınlaştıralım. Dursun orada. Şu şekilde. Bu geçen yıldan yetiştirdiğimiz taze analı bir arımız. Şu da şöyle sıkıştıralım. Daha iyi olur. Bunu bu şekilde bir yaptık, denedik.
Rüzgar atmasın, iyi kapatalım da burada çok rüzgar alıyor burası. Tamam. Bir tane kek alayım oradan. Dur ben şey demirini getireyim.